Selamlar, yeni bir mini incelemeye, mincelemeye hoş geldiniz. Bugün minceleyeceğimiz oyun Lost in Random. Aksiyon kart oyunu. Aksiyon kart oyunu da nedir diye soranlar için cevabı birazdan vereceğim. Gerçekten bir kart oyunu, deste falan yapıyorsunuz ama oyun aksiyon bazlı. Yani kartınızla deste yapıp başka deste yapmış kişilerle karşılaşmıyorsunuz. Bayağı aksiyona giriyorsunuz. Evet, Lost in Random.
Wow! I'm gonna live in the Queen.
Lost in Random Game Pass'te bulunan bir oyun ve açıklamasında da gotik peri masalı temalı macera oyunu diyor. Oyunun genel tonu, havası Psychonauts ile Tim Burton filmleri arasında bir şey. Bütün karakterler orantısız vücutlara sahip, kürdan ayaklı, işte vücutları daha büyük, kafaları kocaman olan tipler. Bunları genelde hep böyle Tim Burton filmlerinde görürüz ya da işte Psychonauts'ta tamamen aynı tarzı taşıyordu ki ben çok fazla sevmem bu tarzı, böyle kürdan ayaklar, koca kafalı tipler var oyunda devamlı.
Just kept telling yourself that, did you? While you at it, tell yourself that you're not missing anything by having ice cream when the dice gone wrong. You didn't change a bit. Tells us you're not from Town. I reckon you don't belong.
Zaten tiplerin hepsi de enteresan. Üç gözlüler, tilkiye benzer olanlar, insana benzer olanlar, hiçbir şeye benzemeyenler, tam gerçekten bir animasyona benziyor.
It seemed to Even there were two sides to every story.
Random ülkesinde her şey zarlarla belirleniyor.
Said every child of 12 years shall throw the supreme dice, and so it was.
12 yaşına gelmiş çocuklara zar attırıyorlar. Bir gelirse köle oluyorsunuz, 6 olursa kraliçe alıyor götürüyor sizi. İşte bir gelirse de hayatınız hep aşağılanarak geçiyor. Kimse sizi sevmiyor vesaire. Karakterimiz Evan'ın kardeşi 6 atınca kraliçe tarafından el konuluyor çocuğa, alınıp götürülüyor. Biz de onun peşinde onu bulmak için yola çıkıyoruz. Yolumuz kadim bir şehre geliyor ve bu şehirde bizi gören bir zarın ayağı, kolu falan çıkıyor. Başlıyor bizi takip etmeye ve böylelikle bu zarla bir ikili oluyoruz. Meğerse bu dünyada herkesin bir zar karşılığı varmış. Onunla bir araya gelirsen böyle farklı enteresan güçlere kavuşuyormuşsun. Ama ve lakin çok uzun yıllardır bu zarlar gözükmüyormuş. Oyunun hikayesine genel olarak böyle diyebiliriz. Kız kardeşimizin peşinde dolaşıyoruz. Genelde de kasabalarda geçiyor oyun. En tepede bulutların üzerinde 6 şehri var.
Our story begins later, in a small village populated entirely by people who have never once been dealt a fair hand.
En aşağıda bizim yaşadığımız birler şehri var. Onun arasında da tahmin ettiğiniz gibi ikiler şehri, üçler şehri diye gidiyor. Ben şu anda oyunda üçler şehrindeyim. İki şey bana biraz sıkıntı verdi arkadaşlar.
Even was beginning to worry about this reparted not
Genelde sadece bu oyunla ilgili değil, oyun dünyasında kullanılan iki tane böyle bir mekanik var.
how to escape.
Bu beni çok sıkmaya başladı.
The door was locked.
Bir tanesi yaptığımız her şeyi bize anlatan dış ses.
Perhaps someone nearby was in possession of a key.
Ya kardeşim, kapı açıyorsun ve işte kahraman kapıyı açtı diyor. Ya açtım işte, görüyorum, sen bunu bana niye söylüyorsun bir de üzerine.
Inscrutable. There seemed to be a... It's all right.
Bazı oyunlarda güzel oldu. Bunu kullanan mesela Bastion vardı yanlış hatırlamıyorsam. Orada da beni çok sıkmıştı ama orada çok beğendi insanlar. Sonra bu nedense bir şekilde yayıldı ve olur olmaz bütün oyunlarda, bütün oyunlar demeyeyim de pek çok oyunlar kullanılmaya başladı ve bu beni çok sıkıyor. Ya bir yere gidiyorsun ve macera başlamıştı. Başka bir şey yapıyorsun, şunu yapmıştı. Bunu yapıyorsun, bunu yapmıştı. Ulan manyak mıyım ben? Görüyorum işte yaptığım şeyi. Bana niye bir daha bunu anlatıyorsun? Bir de orada espriler falan böyle mizah vesaire. Hoşuma gitmiyor. İkincisi de ta Max Payne'den beri kullanılır bu uykumuzda abuk subuk mekanlarda yürüyüp bir takım şeyler görürüz, görüntüler görürüz. Uyanınca da vay ne oldu etti. Ya böyle hikaye anlatmayın artık ya. Yeter ya. Uykuda hikaye anlatmayın. Ne yapıyorsun uykuda? Bir şey değil zaten. Bir yerde yürüyorsun, dümdüz yürüdüğün bir yer var. Sağında solunda bir şeyler beliriyor, gidiyor. Enteresan bir şeyler çıkıyor falan. Sıkıcı arkadaşlar. Artık bunları yapmasınlar ya. Şu dış ses bitsin. Uykuda hikaye anlatma yöntemi de bitsin gitsin artık. Hakikaten çok sıktı. Buraya kadar oyun işte biraz yaratıcı, biraz güzel, farklı tipler, farklı yerler vesaire. Ama oyunun asıl güzel olan tarafı, daha doğrusu asıl yaratıcı olan tarafı ilginç savaş sistemi. Şimdi savaşa elimizde bir sapanla taş atarak başlıyoruz. Bu her savaşın başında böyle. Oyun boyunca yanınıza hiç kılıçtı, bilmem neydi, oktu falan bir şey alamayacaksınız. Her savaşa sapanla başlıyoruz. Ve bu sapan da karşıdan gelenlere zarar veremiyor. Sadece bu gelen düşmanların üzerinde bir takım kristaller var. O kristallere vurunca kristaller yere dökülüyor. O kristalleri topluyorsunuz ve belli miktarda topladığınızda sağ altta duran destenizden kart çekmeye başlıyorsunuz. En fazla 5 tane kart çekiyorsunuz. Yani önce kristal farmlamanız lazım. Kristalleri yerden topluyorsunuz. Topladıkça kartlar açılmaya başlıyor. En fazla 5 taneye kadar. Sonra zarı atıyorsunuz. Zar kaç gelirse o kadar mananız oluyor. Oyunun başında zarın sadece 2 noktası var. O yüzden 2'den fazla gelmiyor. Daha sonra 3'e çıkartıyorsunuz. 3 de gelmeye başlıyor. Yani zar da upgrade oluyor. Upgrade ettikçe daha fazla mananız oluyor ama şu anda bende en fazla 3 noktası var. Attınız 2 geldi mesela, 2 mananız var. Kartların üstünde de kaç manaya oynanacağı yazıyor. Ona göre o kartı çıkartıyorsunuz. Eğer o bir silah kartıysa elinize bir silah geliyor. O silahla vurmaya başlayıp hasar vermeye başlıyorsunuz. O silahın da ama bir kullanım sayısı var. Kullanım sayısı bitince o silah yok oluyor. Tabii siz bu arada tekrar başka başka kartlar da açıp zarınızı atıp farklı kartları kullanarak farklı özellikler kazanmaya devam ediyorsunuz. Oyunun savaş mekaniği bu şekilde.
Birkaç farklı kategoride kart var. Saldırı kartları, defans kartları, alan etkisi yapan kartlar, bir de support kartları var. Saldırıda işte kılıç, yay, ok atıyorsunuz. Defansta kendinizi iyileştiriyorsunuz ya da işte bir zırh açıyorsunuz üstünüze. Alan etkili olanlarda zamanı durduran bir yer yaratabiliyorsunuz ya da işte içine girdiklerinde daha fazla zarar almalarına neden olan bir alan yapıyorsunuz. Bombalar var, bomba koyuyorsunuz. Kocaman bir el var, gidip şaplak atıyor. Efendim böyle pinball topu gibi sağa sola çarpıp çarptığı adamları yere seren başka kartlar var. Manaları azaltan kartlar var. Mananızı arttıran kartlar var gibi bu kartları tabii ki oyunu oynadıkça kart satan yerlerden aldığınız gibi devam ettikçe oyun size bunları da veriyor. En fazla 15 kartı alabiliyorsunuz. Yani desteniz 15 karttan oluşuyor ve destenizi istediğiniz gibi yapmakta da tabii ki size kalmış. Nasıl isterseniz alan etkili yaparsınız. Hiç saldırı, kılıç, yay almadan da oyunu oynayabiliyorsunuz. Bomba doldurursunuz işte destenize. Bombaları koyarsınız. Bombalar patlayarak öldürür. Ama elinizde zarar verecek bir şey yoksa sapanla zarar veremiyorsunuz. Mutlaka kart açmanız lazım. Tabii bu alan etkili olanların da bir süresi var. İşte 20 saniye zamanı durdurmak, işte 10 saniye içine girene daha fazla zarar veren alan yaratmak gibi. Bunların hepsi geçici yani. Oyun devamlı size kartları tekrar açmanızı istiyor. Açılan bir kart bu arada atılmıyor. O kart tekrar desteğe karışıyor ve siz tekrar tekrar aynı kartı çekebilirsiniz. Çok yaratıcı, çok ilginç bir savaş sistemi var. Fakat şu noktada sıkıntısı var oyunun. Bu kart sistemi, deste sistemi, açtığınız karta göre bir aksiyon oyununda farklı özellikler kazanmanızı çok beğendim. Fakat oyun bir aksiyon oyununun vermesi gereken en az ölçüde özellikleri size verememiş. Yani ne demek istiyorum? Biomutant vardı, hatırlarsınız. Biomutant'ta nasıl lezzetsiz de aksiyon, işte bunda da öyle lezzetsiz. Bir kere bizim karakterimiz çok hantal. Düşmanlar da çok hantal. Vuruş hissiyatı falan da yok. Oyun yani bir aksiyon oyunu olarak hissettirmiyor kendini. Kart kısmı çok güzel olmuş. Aksiyon kısmı ise çok kötü olmuş. Şöyle bir sıkıntısı var mesela. Kart açmak için ya da zarar vermeye başlamak için işte silah kartı açman lazım ama bir türlü açılmıyor diyelim ki. Ve alanda da 4-5 tane düşman var. Habire sapanla kristal vuruyorsunuz. Kristaller dökülüyor. O kristalleri almalısınız. Şimdi yapanlar şöyle düşünmüş. Burada stresli bir ortam olur. İşte birileri sana saldırmaya çalışıyor. Sen devamlı kristal toplamaya çalışıyorsun. Bir heyecan olur diye düşünüyorsunuz. Ama işte öyle olmuyor. Çünkü düşman o kadar hantal ki zaten sana vuramıyor. 4-5 kişinin arasına dalıp kristalleri toplayıp desteni açıyorsun. Ama kristalleri devamlı düşürmek de oyunun keyfini baltalıyor.
Çünkü bizim karakterimiz de çok yavaş. Ondan sonra vuruş hissi de çok zayıf. Düşmanlar da hantal olunca aksiyon kısmı bayağı bir tekliyor. Üzüldüm çünkü çok yaratıcı güzel bir sistem var aslında özünde ama aksiyon acemiliğinden, ki bu çok önemli. Çoğu indie geliştirici bu aksiyon olayını, akıcı aksiyon olayını gerçekten beceremiyor. Bu çok demek ki tecrübe isteyen bir nokta. Herkes yapamıyor. Yapmak için de bayağı bir tecrübe gerekiyor anladığım kadarıyla. Aksiyonlar genelde indie oyunlarında çok lezzetsiz oluyor. Oyunun matematik kısmı çok iyi işliyor ama işte aksiyondaki o hantallık büyüyü bozmuş. Yine de bence denenmesi gereken bu oyun. Enteresan bir oyun yani. Bunu bir kendiniz bir tecrübe etmeniz gerekiyor bana sorarsanız. Zaten Game Pass'te bedava. İlk başı biraz geçebilirseniz daha sonra kartları açmaya başladıkça, kartlar arasında kombolar yapmaya başladıkça savaşlara bir lezzet geliyor.
I'll try to not let it go to my head that I'm the reason you'll soon be resting in peace.
Ama işte ah o aksiyonu da becerebilmiş olsalarmış gerçekten güzel olurmuş. Potansiyeli biraz kaçmış bir oyun yani. Lost in Random. Yine de oynadığım yere kadar keyif aldım diyebilirim. Dilerseniz siz de bakın, Game Pass'te bir indirmenize bakar. Görüşmek üzere bu mini incelemede. Umarım mini olmuştur. Burada bitti.